Kölelik ya da köle olabilir mi ruh? Dedem hiç düşünmediği için sormaz. Kimin çağında döşenmiştir ve kimler döşemiştir orman içinden geçen beyaz çakıl taşlı bu daracık yolu. Taşları sökük bu yolda yürüyeceğim elbet bir gün. Kimse yokken yanımda. Çam ağaçlarının dalları arasından benimle olmak isterken güneş. Bilirim yürümek gerçekleştiğinde tökezleyip düşeceğimi de. Ne ki benim düşmem, milyonlarca köle, kırbaç ve kılıç rüzgarlarında kanları dökülür ve özenle ama korkuyla döşerken o beyaz çakıl taşlarını. Ki çok belirgin, öyle değil midir hayatları fukaraların bugün de?